A P at ya.
Oğlum oynuyorum A W P, A W P at diyorsun hala.
Ben de oynuyorum. Eyvallah.
Rakip takımın Smoke'i
A P almadım
Salak ama.
gördün mü Aydın?
ama. <laughs>
Adam uyuyor ya.
Oğlum elim çok soğuk amına koyayım.
Elin değil sadece, beyin de soğumuş. Oynama oynama.
Evet oğlum o, o on iki buçukta akş- on ikide akşam yemeği yedim. Onda da koştur koştur boğazıma diziniz. Çayım bile içemedim ya.
Abi oynamak isteyen sendin. Allah, gelmeyeceğim desen biz girerdik.
Tamam da amına koyayım bir yemeğimi yiyeydim bari ya. Amına ki.
Ne yapıyorsun? Ne atıyorsun?
Bak atıyor. Ben short'tan gidiyorum Aydın. Ay bomba. Emre site'da.
Ağzıma attım bombayı amına.
<laughs> Oğlum bomba.
Bomba dedi.
Lan bu el, bizim C dördü nasıl alacağız?
Heaven'da var.
İkisi bir tane C T. Ne? Emre gördün mü?
C T'yi vur.
Görmedim kanka.
İkisi de C T.
Abi bana vurmuşsun Aydın.
Sana <laughs> sana mı vurdum?
Ben diyorum be bak aşağıda ben diyorum mermi nereden geçiyor diyorum ben de.
Oha, seni vurmuşum.
Hile Ad- adamlar beni vurdu sandım.
Oğlum adama attım sana, seni vurmuşum.
<laughs>
Şu elemanları.
Uber iyi mi oynuyor?
Al al Aydın al al. Al al.
Ne?
Oyna oyna iyi oynuyor kanka. Al oyna. Adamlara drop at.
Oh.
A K on the ground.
Yellow, yellow, green take it. Green green take it.
Oh, big thing.
İyi oynuyorsun diyor. Oynamıyorum ki oğlum.
A'yı açmamı isteyen gelsin.
Emre bir kere bizimle gel amanım ya. Bir kere. Bir kere gel, oyunu alacağız.
Aldım zaten. Az önce A'ya geldim bu arada. Üstüme el bombası attın. Yara kapalı.
Ortadan geldin ama.
Uh, catwalk.
Aa yarraydık.
Arka, arka, arka push tutuyorum da gelen yok herhalde. Dönüyorum yanınıza.
Site var bir tane Aydın. Oh.
Sen daha site var.
Nade'leri atıyorum kardeşim.
Ben çok low'um ya, bir şey yapın.
Değişelim silahları.
Yok. Salak
Lan
Değil mi sen artık
değişelim diyor.
ne alaka oğlum?
<laughs> Mal.
Tam ters.
Kanka ben uyuyorum amına koyayım ya.
Elevator.
<laughs>
Sarhoş bir çocuk.
Oha smoke'tan vurdum. Smoke'tan vurdum. Neyim lan ben? Oyuncu muyum?
Adam ateş ettiği yer belli oluyor amına koyayım smoke'un içinde.
Oyuncu muyum? Oyuncu muyum?
Bir zahmet vur.
Oyuncu muyum?
Aydın bu arada az daha bıçak atıyordum lan fake.
Oyuncu muyum? Oyuncu muyum? Oyun bir saniye erken bitse sana no scope atmıştım Emre.
Evet Aydın.
<laughs>
<laughs>